Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine buradan sushi açacağız. Bir kere kazanırsak sushi açacağız. Ve buradan da 1000 altın gelecek. Hadi gelelim. Bu arada Edgar'ımız da 99 kupada. Neden 99 derseniz onu ben de bilmiyorum. Öyle kalmış kendisi. Yani nasıl yaptıysam. Uğraşsam yapamam. Gel bakalım. Şöyle gel bakalım. Bye. Oğlum bunlar bot mu? Şurada sen vardı. İnşallah burada duruyordur. Bunu atlayayım, yok. Bence durmuyor. Evet dedim. Şu içeriye bir geçelim. Aa, sen buradaymış. Gel bakalım sen. Gel. Tamam. Bye. Şimdiden 6 yükümüz oldu. Tamam, 2 kişi kaldı. Dur, galiba şuradaydı. Oğlum yanlışlıkla attım ultimi. Ultim gitti. Oğlum bir yapma sakın ha. Tamam. Kazandık. Şimdi o iki görev de tamamladık. Şimdi sushi açıyoruz. İnşallah bu sefer güzel bir şey çıkar. İkili sushi oldu. Hadi üçlü ol. Yok. Wasabi gücü var mı? Yok. Bu kadar mıydı? Onun boşuna girdi. En azından buradan bayağı bir şey var. Oha. Burada bayağı bir şeyler var. Kredi falan filan. Crow'u da açmamız az kaldı. Böyle bunlardan hadi bir kredi çıksa biraz. Oğlum bak. Senden efsanevi çıkacak, kredi çıkacak, tamam mı? Hiçbir şey çıkmadı. Dur. Şuradan bakalım. Allah. Arkadaşlar 6 tane elmas lazım bana bir yerden. Nereden bulacağım? Dur. Benim bir yerden elmas bulmam lazım harbi. Crow'u açmak istiyorum. Ama bu arada bu fakir hesap. Ana hesap değil.
Oğlum elmas falan yok. Supercell bana elmas ver. Aha dur, aklıma bir şey geldi. Supercell Store'a geleyim. Supercell Store'da belki 10 elmas vardır. Hemen şurada. Supercell Store. İnşallah elmas vardır. 10 elmas. Aşağı ineyim. Oğlum hızlı yüklensene. Tamam, profesyonel kameramıza. İnşallah elmas vardır. Yok. Yok. Sen şaka mısın? Yok. Sen şakasın. Sen şakasın. Harbi. Oğlum ben Crow'u istiyorum. Ne güzel alacaktım. 6 elmasım eksik. Keşke o bari star hediyelerinden kredi çıksaydı da alırdım. Herkes videoma like atarsanız, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay.